Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüntü biraz daha netleşti arkadaşlar inşallah. Siz de yorumlara yazarsınız. 9. soru şu şekilde. A ve B gerçel sayılar için x artı a çarpı x artı b yapmış. Klasik x kare artı a artı b x artı a çarpı b. Ancak Oğuz bir karışıklık yapmış arkadaşlar. A çarpı bx yerine a artı b, bunların yerini karıştırmış. Gelin bir bakalım nasıl yapacağız. Biz bunları bir önce çarpalım sizle. X artı 4 çarpı x artı n. Hadi çarptım. X kare. Buna bunu çarptım. Nx artı 4x artı 4n. Bir de ortadakileri x parantezine alalım. Daha rahat görelim. N artı 4x artı 4n. Normalde arkadaşlar böyle olması gerekirken Oğuz şunları karıştırmış ve ters yazmış. Yani şöyle olmuş. X kare artı 4n artı 4nx. Orayı düzelteyim arkadaşlar. Kafamız karışmasın. 4nx artı n artı 4. Yani şu an boyadıklarımın, şu boyadığımla şu boyadığımın arkadaşlar yerini karıştırmış çocukcağız. O yüzden yanlış olmuş ve sonrasında şunu bulmuş. Bu buna eşitmiş yani. X eksi 3 çarpı x artı n. Hadi sağ tarafı biz de atalım. X ile x'i çarptım. X kare. Sonrasında artı nx. Sonrasında şunu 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 çarptım. Eksi 3x ve eksi 3n. Yani arkadaşlar n artı 4 yerine aslında eksi 3n bulmuş. N artı 4 eşittir eksi 3n. N'yi karşıya attım. 4 eşittir eksi 4n. Her tarafı eksi 4'e böldüm. Demek ki n de eksi 1 oldu arkadaşlar. Gerçekten şuraya da eksi 1 koysam şurası eksi 4x oldu. Şuraya eksi 1 koysam eksi 4x oldu. Demek ki yanlış bulmuş. N arkadaşlar eksi 1'miş. Sadece bu sorudaki numara şu. Bir daha göstereyim. Şurada arkadaşlar şunları bakın. A artı B, A çarpı B'yi şurada çocuk ters yazmış arkadaşlar. Sonrasında bize tekrar çözün diyor. Biz de çözdük. Evet. Diyor ki Ümit arkadaşım Mehmet'e bir hamburger ve bir pizza yediğini söylüyor. Toplam 1400 kalori almışsın. Hamburgerden aldığın kaloriyi yakmak için 50 dakika koşman, pizzadan aldığın kaloriyi yakmak için ise 45 dakika boyunca ağırlık çalışman gerekiyor demiş. 1 saatlik koşuda yakılan kalori miktarı 30 dakikalık ağırlık çalışmasına denk geliyormuş arkadaşlar. Buna göre hamburger kaç kaloridir? Hemen şöyle yapalım. Koşuya ve ağırlığa. Bu tabii ki ne olsun? 1 dakikalık. 1 dakikalık koşu, 1 dakikalık ağırlık kaldırma. 1 saatlik koşu yakılan kalori miktarı 30 dakikalık ağırlık. Demek ki arkadaşlar 1 dakikada koşarken x kalori harcıyorsa ağırlık 1 dakikada 2x. Neden? Çünkü 1 saat 60 dakika demek. 60 dakika 30 dakikaya denk gelmesi için 2 kat oran olması demek. Tamam. Şimdi 1400 kalori almış arkadaşlar hamburgerden aldığı için. Bakalım.
50 dakika boyunca koşacak. Koşturalım. 1 dakikada x kalori gidiyorsa 50 dakikada 50 çarpı x artı 45 dakika boyunca ağırlık çalışıyorsa 1 dakikalık ağırlıkta 2x kalori yakıyorsa 45 ile de 2x'i çarparım ve bu aldığı kaloriye eşitmiş. Bu da 1400 yaptı değerli arkadaşlarım. Devam ediyorum işleme. 50x artı 90x şu 9 eşittir 1400. Toplarsam 140x eşittir 1400 ve x de buradan 10. Yani 1 dakikalık koşuda 10 kalori harcıyormuş. 1 dakikalık ağırlık kaldırmada 20. Soruda neyi soruyor? Yediği hamburger. Hamburger için ne kadar koşması lazımdı? 50 dakika. Bir dakikada 10 kalori gidiyorsa 50 dakika 50 ile 10'u çarparım. 500 kalorimiş arkadaşlar bu arkadaşın hamburgeri. Tamam. Şurası önemli. 1 saat 30 dakika oran x'e 2x. Sonrasında 50 ile x'i 45 ile de 2x çarptım ve denklemden direkt çıktı. 11. soruya hemen bakalım. Ceylan, Leyla, Lidya, Şeyma, Sevda ve Eda bir okulun voleybol takım oyuncuları. Her bir oyuncudan bir tane formayı seçmeleri istenmiş. Sonrasına bakalım. Ceylan ve Leyla'nın forma numaraları toplamı 9. Lidya ve Şeyma'nın formaları toplamı 5'in katı. Sevda'nın hem 3'ün hem Sevda'dan başlayalım. Hem 3'ün hem 4'ün katı ne demek arkadaşlar matematikte? 12'nin katı. Ve 12'nin katı olan sadece 60'ı görüyorum. Demek ki 60 Sevda'ya gitti arkadaşlar. Sonrasında iki tanesinin toplamı 5'in katı olacak. Yani toplamları ya 5'in katı olacak ya da sonu 0 olacak. Bakayım, bakayım, bakayım. Şuradan gitsem arkadaşlar 59'da 61 alabilirim ya da 61 ile 64 alabilirim. Buradan çıkmayacak sanırım. Hadi bir de 9'dan deneyeyim. 9'a gittim. Toplamları 9'un katı. Arkadaşlar bunlardan topladığımda 120 civarı, 61 ile 62'yi toplasam mesela 123 oluyor. 9'un katı olan 120'ye yakın ne vardı hemen düşünüyorum. 90, 36 daha 126. 126 9'un katı. Toplamları 126 olan var mı? Evet var. 62 ile 64 toplayınca 126. Şu ikisi 9'un katı olduğu için bunları eledim. 59 ile 61 doğru gidiyormuşuz aslında. Toplarsam 120, o da 5'in katı. Bu da Lidya ile Şeyma'ya gidiyor. O zaman boşta kalan 63 numarada Eda'ya geliyor arkadaşlar. Cevap Edirne. 12K'dan gitmek, Sevda'ya 60 numarayı vermek tabii ki işimizi kolaylaştırdı diyorum arkadaşlar. 12. soruda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.